Ja, ja, ja.
So smile.
Ja.
Avrupa Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker tam bir saat boyunca YouTube yıldızlarının sorularını cevapladı. Bir günlüğüne gazeteci olan Avrupalı gençler farklı konulara değindi.
I'm embracing and kissing. That's what you are referring to.
Polonya, Fransa ve Almanya'dan gelen YouTube yıldızları Juncker'i soru yağmuruna tuttu.
Did I kiss you? No, not yet. I will kiss you when the camera is...
Juncker kendisine yöneltilen eleştirilere cevap verdi.
Why not now?
Ayrıca gençlerin karşı karşıya kaldığı sorunları anlamaya çalıştı.
Okay, so we have a Now you are coverage. Now you are statement.
Fransız blogcu Laetitia Birbes Juncker'e Barroso ile ilgili hassas bir soru sordu.
Bonjour. Oui, <laughs> enfin, ceux qui nous, ceux qui nous regardent.
Bienvenue dans ma vie, dans ma cuisine.
J'ai dit, je me répète, pas de problème qu'il prenne emploi à une, une fonction dans une, une banque privée, mais pas celle-là, parce que Goldman Sachs a été un de ces ensembles qui ont contribué, en sachant ou en ne sachant pas, à l'émergence d'une crise financière énorme au cours des années deux mille sept, deux mille huit et deux mille neuf.
Barroso'nun özel finans kurumunda çalışmasıyla ilgili hiçbir sorunum yok. Ancak bu bankanın Goldman Sachs olması beni rahatsız ediyor. Zira bilerek veya bilmeyerek iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz yılında yaşanan büyük ekonomik krizde önemli rol oynamıştı. Genç YouTube yıldızı Jonas Ems ise Juncker'e ileriye dönük neler yapılması gerektiğini sordu.
Dürfen oder adoptieren dürfen. Da hat sich die E U zurückgehalten und hat gesagt, das wird den einzelnen Ländern überlassen. Diese
Man sollte sich nicht anmaßen, Politik gestalten zu wollen, wenn man die Menschen nicht mag, ja, wenn man sie nicht liebt.
İnsanlarla bir arada olmayı sevmeyenler siyaset yapmamalı. Onları sevmelisiniz.
Man muss die Menschen mögen und viele davon lieben.
Fragen beantwortet wurden. Also vielen Dank dafür.
Juncker gençlerle daha sık bir araya gelmek istediğini belirtti.
Ja, habe hab ich gerne gemacht.
Herzlichen Dank.